on bir Eylül'de yakalandım. yirmi beş Eylül'e kadar bu hastanede tedavi oldum. Tedavi olduktan sonra gittim. Gayet normal hayatıma devam ettim on gün. on günden sonra aniden ayaklarımdaki direnci kaybetmeye başladım. Ee, bir gün falan öyle geçti. Dirençsiz ayaklar tutmaz oldu. Ondan sonra ellerimi kaybetmeye başladım. Ee, bu sefer bir, bir süre böyle bir gün falan da emekleyerek gittim. Onu da kaybetmeye başladım. Ve hiç yürüyemez oldum. Ellerim kollarım hiç tutmaz oldu. Ondan sonra tekrar hastaneye geldim buraya. Yatış verdiler. İşte o gün bugün tedavi altındayım burada. Ee, aşağı yukarı kırk beş gündür de buradayım. İşte ellerim yavaş yavaş açılmaya başladı. Ellerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kahvaltımı yapıyorum, yemeğimi yiyorum. Ama ayaklarda henüz bir şey yok. İşte onu devam ediyoruz bakalım. Onu biraz zamana bıraktık. İnşallah o da e, belli bir süre sonra iyi olacak. Fakat e, bu Covid hakkında söyleyeceğim çok tehlikeli bir hastalık. Yani iyi oldum tamamen yanlış bir yanılgı. Ne kadar ki insan iyi olursa olsun mutlaka muhafaza etmeli, mutlaka maskeyi takmalı, mutlaka sosyal mesafeyi ayarlamalı, hijyenik durumları mutlaka yapmalı. Yani çok çok tehlikeli bir şey bu. Yani gerçekten mahvediyor, her taraf mahvederek gidiyor. Ben gayet iyiydim de, gayet iyi de korunuyordum ama nasıl yakalandım bilemiyorum. Yani en iyi de e, çok erken teşhisle de geldim. O da bir avantajdı benim için. İşte buna rağmen hanım da yakalandı. Hanım da pozitifti, ben de pozitiftim. Hanım evde tedavi oldu. O gayet iyi, Allah'a şükür. Fakat maalesef ben böyle oldum. Beni böyle çok tahrip etti. Yani gerçekten büyük bir tahribat bıraktı bende. Şu anda inşallah işte tedavilerle eski gücüme çalış- dönmeye çalışıyorum. Yani burada hastane fevkalade hizmet veriyor. Tedavilerim çok güzel yapılıyor, hiç aksanmıyor. İşte zamana bıraktık. İnşallah zaman içinde belli neticeye ulaşırız.
Sizle de paylaşabilirim fotoğrafları arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür.
Hastamızın ağrılarını gerekli tedavi yöntemleriyle azaltarak hastayı ağrısız, iyi uyuyabilir ve tedavi programlarına daha iyi katılabilir bir hale getirdik. Oturma dengeleri tam olarak gelişti. Şu anda da bizim KAFO adını verdiğimiz alt ekstremiteleri ayakta durmak için destekleyen bir cihazla paralel bar dediğimiz hastayı güvenle ayakta durdurduğumuz bölgede Arkasını destekleyerek ayakta dik durma ve denge yük aktarımına kadar geldik. İnşallah bundan sonra bacaklarını biraz daha güçlendirerek hastayı önce destekle, daha sonra bağımsız olarak yürütmeyi amaçlıyoruz. Biz bu Covid döneminde özellikle son üç ila dört aylık dönemde nöroloji kliniklerinden tarafımıza giderek artan sayılarda ve oldukça hızlı olarak Covid sonrası duyu ve motor fonksiyon bozukluğuna yol açan bu sinir tutulumlarını görmeye başladık. Yani hastanın geçirmiş olduğu COVID'e bağlı olarak ortaya çıkan bir klinik tablo olarak karşımızda duruyor. Giderek sık karşılaşmaya başlıyoruz. O yüzden tüm vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum tekrardan. Kendileri için, sevdikleri için, onlar için burada çabalayan, çırpınan sağlık personellerine yardımcı olmaları için ne olursunuz maske, mesafe, el hijyeni ve kalabalıklardan uzak duruyoruz. Sevdiklerimizi bir miktar kucaklamıyoruz, öpmüyoruz. Devletimizin bu konuda onların yararı için koymuş oldukları kısıtlamalara harfiyen uymaya dikkat ediyoruz.